Havuz komutuna devam ediyoruz. Çünkü en sık kullanacağınız komutlardan bir tanesi. O yüzden bütün detaylarıyla anlatmak istiyorum. Havuz komutuna geldiğimde e, hatta şöyle yapalım. Şuradan çıkalım. Şu yaptığım şu işi bir sileyim önce. Şu yaptığım iki tane işi gizlemek istiyorum. Şimdi burada havuz komutunda e, kontur yöntemini kullandık. Şimdi tarama ve matkapla boşaltmayı göreceğiz. Havuz komutuna geliyorum. Ee, az önceki şu iki tane işlerden ben buradaki e, zincirleri seçtiğim için tekrar onu seçmek e, zorunda değilim. Şuradan hafızadan çağırabilirim. Eğer buradan hangisi hangisinin e, karıştırıyor iseniz eğer şuradaki sekmeye tıklarsanız ve zinciri seçtiğinizde hangi zincirin neresi olduğunu görürsünüz. Şuymuş demek ki, ben zaten şu havuzlarda işlem yapacaktım. O yüzden bunu seçtim ve onayladım. Şimdi takıma geliyorum. Takım olarak e, şu takımı kullanabilirim. Evet. Bunları pasif yaptığımız için, çizimlerini gizlediğimiz için, yani solidcam bunu dahil etmediğimiz için bakın takımlar da farkındaysanız pasif. Neyse tamam. Burada altılık takım kullanalım. Önemli değil. Köşe üstte varmış bunun. Kullanmayalım, o yüzden başka bir takım kullanalım. Bu takımın çapı da sekiz olsun. Ve onayladım. Seviyeler. İşin üst düzlemi burası. Havuzumuzun derinliği burası. Aşağı adımlama değerimiz de bir milimetre. Bu e, altılık kaçtı? Bir saniye, takım çapı kaçtı? sekiz. sekizlik takım için bir milimetre paso normalde biraz fazla ama önemli değil. Biz eğitim filmindeyiz zaten. E, maksat size komutun nasıl çalıştığını göstermek. Eşit aşağı adımı seçtim. Teknolojiye geldim. Artık buradan kontürü değil de taramayı seçeceğim. Taramayı seçtiğim zaman hemen taramanın penceresi açılıyor burada. Taramayı açılı işleme yaptırabilirim. Yani havuzun içerisinde şekilde gördüğünüz gibi şu sol tarafta e, açılı bir şekilde işlem yaptırabilirim. Kesme yönünü koruyabilirim. Bu da aynen e, şu aslında. Buradaki kesme yönünü koru dedi. Bir önceki e, şu kontur yönteminde hatırlarsanız şey vardı. Tırmanarak kesim veya konvansiyonel kesim vardı. Bu da aslında onunla tamamen aynı. Türkçe çevirisinde biraz e, yanlışlık olmuş olabilir. Hiç sorun değil ama zaten ön izlemesine baktığımız zaman ne anlama geldiğini biliyoruz. Hayır dersem kafasına göre e, konvansiyonel kesim de yapacaktır. Tırmanarak kesim de yapacaktır. Ben kesim yönünü korumasını istiyorum. İşleme yönü zikzak dediğimiz zaman şekilde gördüğünüz gibi zikzak e, ileri geri işlemler yapar. Tek yönlü dersem kesme yönünü korur ve hep ileri doğru kesim yapar. Ben zikzak yapmasını istiyorum. E, sonra köşeler, köşelerde yuvarlama yapsın. Yuvarlamanın çapını da solidcam bana otomatik olarak bir nokta dokuz yüz doksan dokuz önerdi. Kalabilir.
Kullanıcı tanımlı açıya şu anda sıfır bırakıyorum. Otomatik dersem yine solidcam bunu e, şu açıyla şu açı sırasında sınırlandırıyorum diyebilir. E, ben şu an onu kullanmayacağım ama kullanacağız biraz sonra. E, kullanıcı tanımlıya geldim ve açıya sıfır bıraktım. E, teknolojinin parametresine tekrar geri döndüğümde duvarda ve tabanda finish bırakmak istiyorsanız buraya değerlerinizi yazabilirsiniz. Şu anda ben burayı da boş bırakıyorum. Maksat burada şu taramanın nasıl çalıştığını göstermek. E, bağlantılara geliyorum ve helisel giriş diyorum. Çünkü orası kapalı bir geometriydi. Helisel girişte seçtikten sonra hesapla diyorum. Ve simülasyona girdiğimde katı simülasyon düşerim hızımızı çalıştırıyorum. Şimdi tarama yönteminde hep takım ileri doğru e, sağa sola kesim yaptığı için şu duvarlar hariç bakın şurada yana kayma değeri kadar takım çapından kaynaklanan duvarlarda fazla malzeme kaldı. Görüyor musunuz? Daha sonra bu duvarlara finish yapmamız gerekecek bu durumda. Tarama yöntemi kapalı havuzlar için zaten e, uygun değil. Tarama havuzda, havuz komutu içerisinde kullanılan tarama e, komutu bir parçanın üzerinden aynı yüzey frezleme komutu gibi bir parçanın üzerinden işte paso almak istiyorsak bir yerden çıkıp bir yerden çıkmamasını istiyor isek eğer e, kullanılan bir komut. Yani mantıklı olan neresi onu da göstereceğim biraz sonra, merak etmeyin. Ama böyle bir kapalı geometride, e, kapalı havuzda e, tarama yöntemini kullanırsanız böyle sorunlarla karşılaşacaksınız. Amacım bunu göstermek. Şimdi Hosket simülasyona geçtiğimde ve çalıştırdığımda şu şekilde işlem yaptığını görüyorsunuz. Şuradaki dönüşler, işte az önce görüm, katı simülasyonda görmüş olduğunuz dönüşler şuradan kaynaklanıyor. Şuradaki talaşlar. Şöyle dönerken şu ikisinin arasında, şu iki tane zincirin arasında, takım yolunun arasında paso kalıyor. İşte bu tarama yöntemi, havuz komutunun içerisindeki tarama yöntemi kapalı havuzlar için uygun değil. Ama bilin nerede, nasıl kullanılır, e, amacı neymiş öğrenin, bilin. Çıkıyorum. Seviyelere geldim. Şimdi diyeceğim ki farkındaysanız şurada e, simülasyonda takım yolları hep şu şekilde, yani şu x eksenine paralel oldu değil mi? Dilersen ben bunu şöyle üstten bakalım. Dilersen bunu takı, e, x yönüne paralel değil de y yönüne paralel de yapabilirim. İşte onu da şuradan yapıyoruz. Açıya gelip doksan derece dersem, tekrar hesaplatırsam, simülasyona girdiğimde artık doksan derece çalışacaktır. Ve bu sefer katı simülasyona geçtiğimde bu sefer şu taraflara değil şu e, Y ekseninde izler kalacak. X eksenlerindeki köşeler temiz ama Y ekseninde şekilde gördüğünüz gibi paso kalacak. Peki hocam bu komut nerede kullanılır? En mantıklı ondan bahset derseniz eğer şöyle yapalım. Kaydet ve kopyala diyorum bunu. Buradan yeni bir geometri ekleyeceğim. Diyeceğim ki ben şimdi şu tanjant zinciri ve sabit zinciri kapatıyorum. Şuradan başlıyorum. Şöyle devam et, devam et. Bu noktadan değil de şöyle nokta noktayı seçtim. Şu noktadan şuraya gelsin. Sonra kapalı eğri artı kapalı köşeyi seçtim ve gelip şurayı seçiyorum ve burayı kapattı doksan derece. Şimdi tekrar geliyorum nokta noktaya. Şu noktayı seçtim. Oradan da şuraya geldim. Bakın burayı seçmiyorum. Burayı seçersem eğer şuradan şu seçmiş olduğum şu noktadan çapraz bir şekilde buraya gelir. O yüzden seçim önemli. Sonra eğri artı kapalı köşe. Şurayı seçtim. Ve buradan da nokta noktayı seçtim gene. Şuradan gelip şurayı seçiyorum. Eğri artı kapalı köşeye geri döndüm. <clears throat> Ve şurayı seçtim. Onayladım. Zincirim kapandı. Şimdi eğer yüzey frezleme komutunu kullanmayıp bu komutu kullanarak şunun üstündeki yüzeyi frezleme yapacaksanız, çünkü yüzey frezlemede hem sol taraftan hem sağ taraftan hem önden hem de arkadan takım dışarı çıkabilir. Ona müdahale edemeyebilirsiniz. Ama burada müdahale edebiliyoruz. Şimdi burada kenarları açık seç işaretlemiyorum şu anda. E, mantalitesini göstereceğim size. Onayladığım zaman bunu ve seviyelere geldim. Dedim ki şimdi üstüm zaten belliymiş. Şöyle bir derinlik verelim. üç milimetre olsun. Bu şekilde hesapla dersem eğer tarama yöntemindeyim bakın. Hesapla dediğim zaman ve simülasyona girersem Postgeç simülasyon çalıştır dediğimde e, sadece e, havuz gördüğü yerlerde işlem yaptı. Aslında ben onu istemiyordum. Şöyle katı simülasyona geçeyim. Evet, sadece o sınırların içerisinde nerede işlem gördüyse, e, işlem varsa oralara girmeye çalışıyor. Ama benim göstermek istediğim o değildi. Teknoloji kısmına gelelim. Şurayı sıfıra çekeyim yine açıyı.
üç D model korumasını kaldırdım şu anda ve simülasyona geçiyorum şu an. Parçama bir kez dokundum, renk değiştirdi ve çalıştırıyorum. Bakın şu anda bu e, iki bin on sekizin bir özelliği arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. iki buçuk e, eksen olmasına rağmen üç D model koruması aktifken e, solidcam bu takımın kullanmış olduğum takım çapının nerelere, hangi havuzlara girmesi gerekiyorsa eğer onu otomatikman oraya sokuyor. Ama ben bunu istemiyorum. O yüzden bunu kaldırdım ve hesapla dedim. Çalıştırdığımda bu parçanın üstünde komple e, frezleme işlemi yaptı. Ama bakın şu kenarlarda ve şu kenarlarda talaş kaldı. İşte solidcam e, havuz komutunda şu taramanın neye yaradığını, en mantıklı olan nasıl e, çalıştırmamız gerekiyor bunu e, öğreniyoruz şu anda. Şimdi geldim geo-, geometri kısmına. Şuradan düzelt diyorum. Diyorum ki ben benim e, tezgahımda bu parça mengene bir şu yüzeyden sıkıyor, bir de şu yüzeyden sıkıyor. Dolayısıyla buradan ve buradan dışarı çıkmasın. Bu sınır içerisinde kalsın ki mengene çarpmasın. Ama şu kenardan ve şu kenardan dışarı çıkartabilirim takımımı demem gerekiyor. Bu durumda da sağ tıklıyorum. Kenarları açık seçi işaretledim. Ve dedim ki şu kenarım açık bir. Sonra nesneden nesneyi seçiyorum şu anda. Şu noktadan şu noktayı seçtim. iki. Ve onayladım. Şimdi hesaplatırsam eğer nasıl olduğunu göreceksiniz. Bakın burada talaş kalmadı ama şurada kaldı. Demek ki orayı tam seçemedik. Hemen düzeltelim orayı. Geometri kısmına gelelim tekrar. Kenarları açık seçi işaretleyelim. bir, iki. Burasını da görecektir diye ümit ediyorum. Bakalım.
Kontrol edelim şimdi buraya simülasyonumuzda. Evet, e, seçmiş olduğum yeri aldı ama şurayı almadı. Onun da üstesinden geliriz. Burada bir e, çakallık yapmamız gerekiyor. Şimdi farkındaysanız biz e, az önce açık zinciri seçerken bayağı bir zorlandık. Bir işte noktadan noktayı seçtik, işte eğri artı kapalı köşeyi seçtik vesaire vesaire. Zorlandık bayağı bir. Peki bunu tek bir tıkla nasıl halledeceğiz? Şimdi onu gösterelim. Dik bakıyorum parçama ve üstüne dokunup sketch açıyorum burada. Ve bu parçanın şurasından başlayıp şöyle bir kare içerisine alıyorum bunu. Şu e, çizimi seçtim ve C T R L tuşuna basıp şu kenarı seçiyorum ve diyorum ki aynı doğrultuda bir. Sonra şurayla şurası da aynı doğrultuda iki. Sonra burayla burası da aynı doğrultuda üç. Burayla da şurası aynı doğrultuda dört. Tamam. Onayladım skecimi ve tekrar gidiyorum havuz komutuma ve yeniden bir zincir tanımlayacağım. Diyorum ki şöyle yaklaştım. Şu seçmiş olduğum çizimin benim havuzumun kenarı. Sonra sağ tıklıyorum buradan. Kenarı açık işaretle. Birinci kenarım şu. Okey. İkinci kenarım ise şu. Bakın şuradan seçmiyorum. Buradan seçersem eğer şu e, katı gövdenin kenarını alabilir. O yüzden sketch'i seçiyorum burada. Sonra onayladım. Buradan da onayladım. Ve hesapla dedim. Simülasyon, katı simülasyon ve çalış. Tabii e, paso vermedik. Bunu ayarlayalım. Dedik ki derinlik üç milimetre, aşağı adımlaması bir milimetre ve hesapla. Simülasyon. Evet, şimdi bakın orada talaş kalmadı. Burada Hosket simülasyona geçersem eğer şöyle tam üstten de bakarsam ne demiştik? Şurada ve şurada mengene çenesi var. Mengene bir buradan sıkıyor, bir de buradan sıkıyor. Dolayısıyla takımın ona çarpı, çarpma ihtimali vardı. O yüzden takımı buradan dışarı taşırmadık. Sadece şu yanlardan dışarı taşabilir dedik. Çünkü buralar boş. Çalıştırdığımızda takımın buradan da bakın dışarı çıktığını görüyorsunuz. Dilerseniz bu mesafeyi uzaltıp uzalttığınız gibi kısaltabilirsiniz de tabii. Onu da nereden yapıyoruz? Teknoloji, açık havuzlar, dıştan giriş işaretlersiniz. Bir, ikincisi Şu uzatıp kısaltabiliyorsunuz dedik ya, şu skecinizi de tutup yana doğru çekebilirsiniz tabii. O şekilde de e, uzaltıp veya tutup içe doğru alabilirsiniz, kısaltabilirsiniz de. Yani neyi öğrenmiş olduk bu e, videomuzda? Havuz komutunun tarama komu, e, tarama e, opsiyonunun en ideal nerede kullanıyoruz? Amacı nedir? Mantığı nedir? Bunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.